Hayatımızın gidişatını verdiğimiz kararlar belirler. Koçluk sürecinin en önemli faydalarından birisi de karar vermek konusundaki başarımızı artırmasıdır. Bu videoda sizlerle etkin kararlar vermekte kullanabileceğimiz bir koçluk tekniğini paylaşacağım. Tüm kararlar eninde sonunda bir şey yapıp yapmamaya dayanıyor. Eğer kararlarımızın olası sonuçlarını net bir şekilde zihnimizde canlandırabilseydik, nasıl kararlar vermemiz gerektiğini daha iyi bilebilirdik. İşte bu yaratıcı imgeleme tekniğiyle kararlarımızdaki etkinliği artırabilecek, zor kararları verirken kendimizden daha emin hale geleceğiz. Bu imgelemeyi her türden basit ve karmaşık kararlar için uygulayabilirsiniz. Halihazırda karar verme aşamasında olduğunuz bir durumdaysanız, bu tekniği şimdi onun için kullanmayı deneyin. Bu çalışmanın sonunda aldığınız kararı uygulamaya yönelik motivasyonunuzun da güçlendiğini fark edeceksiniz. Şimdi rahat bir konuma geçin ve mümkünse gözlerinizi kapatın. Doğada bir yürüyüş esnasında olduğunuzu hayal edin. Az ileride bir yol ayrımına geldiğinizi fark ediyorsunuz. Karşınıza iki farklı yolu işaret eden bir yön levhası çıkıyor. Okların işaret ettiği bu iki yol, karar vermekte zorlandığınız iki farklı seçimi veya bir şeyi yapıp yapmamayı ifade ediyor. Levhanın üzerinde seçimlerinizi ifade eden yazılar yer alıyor. Sağ tarafı gösteren levha yapmayı simgelerken diğer levha ise yapmamayı simgeliyor. Eğer iki seçenek arasında kaldıysanız levhalardan birisi ilk seçeneği, diğeri ise ikinci seçeneği ifade etsin. Şunu unutmayın, kararınızı belirleme gücüne yalnızca siz sahipsiniz. Şimdi sizden ilk seçimi ifade eden levhanın gösterdiği yoldan ilerlemenizi istiyorum. Bir süre o yolda gittikten sonra sanki bir zaman tüneline girdiğinizi ve verdiğiniz kararın sonucunu deneyimlediğiniz gelecekteki bir anın içine girdiğinizi hayal edin. Verdiğiniz bu karar sonrasında olumlu veya olumsuz nasıl bir durumla karşılaştınız? Yaşadığınız bu deneyimi tüm duyularınızla hissetmeye çalışın. Bu anı yaşayan kendinize bir süre dışarıdan bakın. Neler fark ediyorsunuz? Yaşadığınız bu deneyimi hangi kelimelerle ifade edersiniz? Benliğinizin bir tarafı orada kalmaya devam etsin. Diğer bir benliğiniz ise levhanın gösterdiği soldaki yöne doğru ilerlesin. Bu yol sizin diğer seçiminizi veya yapmama kararının sonrasında ortaya çıkan sonucu ifade ediyor. Yine zaman tünelinden geçiyor ve bu seçiminizin sonucunu yaşadığınız farklı bir senaryonun içine giriyorsunuz. Burada ikinci seçiminiz size nasıl bir yaşam deneyimi sunuyor?
Verdiğiniz bu karar sonrasında olumlu veya olumsuz nasıl bir durumla karşılaştınız? Bu deneyimi tüm duyularınızla hissetmeye çalışın. Ve yine bir süre bu anı yaşayan kendinize dışarıdan bakın. Neler fark ediyorsunuz? Yaşadığınız bu deneyimi hangi kelimelerle ifade edersiniz? Bu aşamada her iki senaryodaki benliklerinizi yön levhasının önünde duran ana benliğinize geri çekin. Böylece bölünmüş olan benlikleriniz yeniden tek ve bütün haline gelsin. Buraya kadar bu kararla ilgili yaşadığınız tüm stres ve kaygılar işte bu bölünmüşlükten kaynaklanıyordu. Bu noktada her iki kararınızın ortaya çıkardığı olası gerçekliklerle yüzleştiniz. Ve artık kendinizi çok daha kararlı bir durumda hissedebilirsiniz. Levhaların üzerindeki yazılı olan seçimlerinize tekrar bir göz atın. Ve kendinize kararınızla ilgili hangi gerçekliği daha çok deneyimlemek istediğinizi sorun. Cevabınız için acele etmeyin. Eğer bu aşamada zorlanırsanız, hangi levhanın size daha parlak ve çekici göründüğüne odaklanın. Hissettiğiniz şey nedir? Bu aşamada verdiğiniz her karar derin bilgeliğinizden geliyor olacaktır. Verdiğiniz bu kararla size yakın gelen geleceğe doğru güvenle ilerleyebilirsiniz. Muhtemelen sizin için en iyi karar şu an burada verdiğiniz karar olacaktır. Eğer hazırsanız gözlerinizi açabilir ve çalışmayı sonlandırabilirsiniz. Sevgiyle kalın.